Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere envanterimizin yeni üyesi Amerikan malı olan binlik PONSNESS Warren makineyi tanıtmak istiyoruz. Makina yarı otomatik bir sisteme sahip. Gerçekten çok uzun zamandır peşinde olduğumuz bir makine. Çok şükür sonunda kavuşabildik makineye. Makine şu şekilde kollu bir sisteme sahip. Alt gövdesi kendisi hareket ediyor. Makinenin birçok özelliği var. Hepsini anlatacağım size. Buradan beslemesini yapıyoruz. Buradan tapasını koyuyoruz. Geri kalan bütün işlemi makine kendisi yapıyor. Aynı zamanda şu kolu buradan söküyoruz. Buraya motor takıyoruz. Motorlu bir şekilde kendisi de çalışıyor, dolum yapıyor. Ekstra olarak o zaman buraya bir tane bir aparat var kova şeklinde. Kovanlar dik bir şekilde içine geliyor. Buradan besliyor. Tabii bunun burada kapsülleri falan vardı. Kapsül sökme, çakma, işte şeyi kaydırağı falan. Onları biz söktük. Pratik olsun, seri olsun. Zaten kovanlarımız haddelenmiş kovan. <clears throat> Bunları doldururken sıkıntı yaşamıyoruz. Diğer makinalarımızda haddeliyoruz. Bu bize vakit ve güç kaybı olmasın dedik. Seri bir şekilde gidelim dedik bu şekilde. Yani böyle gördüğünüz gibi son kapamanın hiçbir şeyi yok kola. Kol uzun olduğu için sistematik bir şekilde düşünülerek yapılmış bir makine. Yani kol sizi kesinlikle yormuyor. Ama tabii haddeleme ve kapsül çakma üzerinde olduğu zaman bir tık daha ağırlaşıyor. Evet, şimdi Bismillah diyelim, başlayalım. RC kovan dolduruyorum. 1.55 D20 barut. Özür dilerim, 1.60 D20 barut. 32 gram 7 numara saçma. Power tapa yapacağız. 688 kapsül çakılı. Şöyle Bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Daha elim tam alışmadı makineye. O yüzden hatamız olursa affola. Şimdi bu istasyona geldiği zaman, barut istasyonuna kovanımız geldiği zaman şuradan barutumuzu açıyoruz. Barutu verdik. Şöyle. Tapasını çaktık. Beslemesini yaptık. Şimdi hemen bir tapa daha atalım. Tapayı çaktık. Şimdi buraya geliyoruz. Barut istasyonuna kovanımız geldiği için tapası çakılmış kovan. Buradan, özür dilerim, saçma istasyonuna. Saçma istasyonumuzu devreye alıyoruz. Saçmamızı açtık. Şu anda gördüğünüz gibi kovanımızın içinde saçmamız mevcut, döküldü. 32 gram saçma var. Ayar ölçekleri gerçekten çok başarılı. Kesinlikle hata yok. Ne ayarladıysanız o. Özel ölçekleri var. Böyle hemen istasyonlarımız dolmaya başladı. Yıldız kesmeyi yaptık. İndirdik. Şu anda son kapamaya geçiyoruz.
Şöyle gördüğünüz gibi son kapamayı da yaptık. Turu tamamladıktan sonra zaten seri bir şekilde gidiyor. Şimdi şu anda bu istasyondan sonra dökülmeye başlıyor takır takır. Ben siz görün diye yavaş yapıyorum. Şu an aslında bu nasıl gözüküyor bilmiyorum ama aslında ütüleme falan gerekmiyor. Derinlik ayarı falan var makinenin. Ayarlayabiliyorsunuz. Ben ayarını yaptım. Şu anda bu şekilde gayet başarılı bence. Böyle bu burada dursun. Ben de daha fazla konuşmayayım. Biraz dolum yapalım.
Evet değerli ustalar, gördüğünüz gibi şöyle hemen bakalım birkaç kovana. Şöyle gördüğünüz gibi biri neyse hepsi aynı şekilde. Herhangi bir problem veya sıkıntılı kovan dolumumuz yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle dizelim. Makinamız seri bir şekilde dolum yapıyor. Gayet başarılı. Makinenin hoşuma gitmeyen tek bir dezavantajı var. Ciddi olarak söylüyorum. Bu makineyle dolum yapmaya başladığınız zaman bu makineye malzeme yetiştiremiyorsunuz. Ciddi bir barut ve saçma haznesi var. Ciddi kapasitede, ciddi oranda bir malzeme alıyor. Yani başladım mı yağ gibi gidiyor. Daha kendinizi durduramıyorsunuz. Gayet başarılı, güzel makine. Her parçası ayrı ayrı düşünülerek yapılmış. Üzerinde gerçekten çok ciddi bir emek olan bir makine. Ben çok beğendim. Severek kullanıyorum. Daha yeni, elimiz tam alışmadı ama yine elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İşte makineyi ben komple söktüm. Ayarlarını yaptım. Parçalarını öğrendim. Bu işe yeni başlayan amatör bir dolumcuya biraz fazla bir makine. Ama profesyonel dolum yapan abiler, arkadaşlar, dostlar gönül rahatlığıyla kullanabilirler. Dolumu bilen için basit makine, bilmeyen için zor bir makine. Yani çok keyifli dolumlar yapacağınıza inanıyorum. Ben gerçekten keyif alarak dolduruyorum şu anda. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Mutlaka cevap veririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese selamlar.